Terör ve işbirlikçileriyle, suçta kibirlenenlerle, çetelerle, zehir tacirleriyle, halkımızın huzuruna kastedenlerle mücadelemiz yılın 365 günü gece gündüz durmadan devam edecek. Teröristlerle arasında hiçbir fark görmediğimiz zehir tacirlerine de hayatı zehretmeye devam ediyoruz. Aynı dönemde ilimizde zehir tacirlerine yönelik olarak 2533 operasyon düzenledik. 2990 şüpheli gözaltına alındı. Bunlardan 230'u tutuklandı. 141'i hakkında adli kontrol kararı verildi. Burada bir parantez açmak istiyorum. 26 Ekim tarihinde Mersin Emniyet Müdürlüğümüz, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğümüzce Mersin Limanı'nda 610 kilogram ağırlığında kokain yakalandı. Bu yakalama emniyet birimlerimizce gerçekleştirilen operasyonlar içerisinde miktar bakımından 5 Şubat 2019 tarihinde yine Mersin Limanı'nda ele geçirilen 615 kilogram kokain olayı sonrasında en büyük ikinci yakalamadır. Operasyonu düzenleyen kahraman polislerimizi bir kez daha tebrik ediyorum. Altını çizerek ifade etmek istiyorum ki ülkemize uyuşturucu zehrini sokmak isteyenlere hayatı zehir edeceğiz. Ticaretin göz bebeği liman şehrimiz Mersin'imizin helal ve meşru ticaretini lekelemek isteyenlere asla ama asla geçit vermeyeceğiz.